Dostlarım, Efe'nin Garajı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem araçta nasıl bir yazı yazılır onu öğreteceğim. Ondan sonra da sizlerle birlikte arabayı deneyeceğiz. Arkadaşlar, ilk önce şimdi arkadaşlar araba güncellemesine geliyoruz ama cama nasıl yazı yazılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, dış dizaynı bastık, tamam mı arkadaşlar? Şimdi aracımızın rengi şöyle, tamam, pardon. Şimdi arkadaşlar çıkarmalardayız ya, buralara geçiyoruz, tamam, cam menülerine geldik. Ben bir şey yapmayacağım ama yine de size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi T yerine geliyoruz, tamam mı arkadaşlar? Buraya basıyoruz, tamam mı? Böyle bir yazı yeri geliyor. Buraya mesela ne yazmak istiyorsunuz? Mesela BMW yazalım arkadaşlar, bir saniye. BMW C, BMW C yazalım arkadaşlar. Böyle çıkıyor. Anladın mı arkadaşlar? Bu bence çok güzel. Ben bunu sildim ama yine de. <laughs> Abi şöyle şimdi. Araç yani doğal halindeydi. Anladınız mı? Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bir gezelim arabamızı. Aracımız güçlü. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bir saniye, şu telefon ters döndü. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar biraz atıyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir şey attım. Arkadaşlar yakıtı da fullledik ama ya. Nasıl abi aracımız? Böyle gidiyoruz şu an. Patinajı da güzel veriyor. Bir saniye. Patinajı ya. Ben patinajı severim abi. Ben patinaj seven bir YouTuber'ım abi yani. Arabada patinaj iyidir. Arkadaşlar bir saniye şöyle. Bir saniye arkadaşlar, şunu geçelim biz. Oo arkadaşlar bir saniye dur. He pardon.
Arkadaşlar değil mi arkadaşlar? Ben başka bir şey dedim, pardon. Ben bir şey sanmıştım da. Gişelerden geçtik, gişeden. Arkadaşlar drift atalım mı bir kere? Arkadaşlar drift atıyoruz ya. Nasıl abi aracım? Mükemmel geldi. Yoruma adamsın yazsın. Yine de yani şey istemiyorum. Yoksa yani biliyorsunuz YouTube'a da şikayet edebiliyorum. Hakkım var. Arkadaşlar umarım aracımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı kesin yani lütfen arkadaşlar, çok öpüyorum. Görüşürüz.